Kim yeniyor?
Arkadaş yeniyor.
<laughs> Oğlum kafayı mı yedin sen? Hangi arkadaş?
Yok işte ne bileyim öyle kendi kendime oynuyorum ya.
Ya iyi misin diye sormamak için direniyorum ama iyi misin gerçekten?
Ya değilim, nasıl iyi olayım ki başkomiserim ya? Zeynep gitti bıraktı beni buralarda. Annem tepemde vır vır. Yok ne zaman gelecek işte niye bıraktın da gül gibi kızcağız da falan da filan da. Ya bir de yetmez gibiymiş gibi tepemizde manyak doktorlar falan filan. İşte ne bileyim canım sıkkın yani.
Hadi gel.
Yok ama ya ben kendime bile yeniliyorum yani. Şurada 2 dakikada boş verin.
Efendim Ece. Tamam anladım. Adı var mı? Söyle. Ömer Rıza Toprak. Tamam. Bu iyiliğini unutmayacağım Ece. Sağ ol.
Neymiş?
Salvinar'ın hakkında bir araştırma yapmış Ece. 2 ay önce bir adamda tespit edildiğini öğrenmiş.
Nasıl tespit etmişler?
Acile başvurmuş. Bir süre sonra da bilinci kapanmış.
Ölmüş mü?
Yok, kurtarmışlar. Ömer Rıza Toprak, doktorlar evsiz olduğunu söylemiş.
Dördüncü denek olabilir.
En azından hayatta.
İyi de şimdi nasıl bulacağız biz bu adamı ya koca İstanbul'da?
Hastanenin yakınlarına bakmakta fayda var. Eğer bir kere gözü korktuysa mutlaka yakınlarda bir yerdedir.
İyi. Ya biz bütün şehri dolaşmayacağız herhalde böyle.
Söylenme de yürü hadi. Merhaba gençler. Ömer Rıza diye birini tanıyor musunuz?
Tanıyoruz abi.
Nerede buluruz?
Hemen şurada abi.
Hadi eyvallah.
Uzak dur. Git.
Feci uçuyor bu ya.
Yok. Gelmem ben bir yere.
Ömer Rıza Toprak, 29 yaşında, evsiz.
Oğlum tamam bir yere götürdüğümüz yok seni. Söyle bakalım sen Ömer Rıza mısın?
Kim dedi?
Bak, biz polisiz. Bizden korkmana gerek yok, tamam mı?
Abicim baştan söylesenize ya. Ödümü patlattınız burada.
Ne oldu, biri bela mı oldu yoksa?
Hem de ne bela. En püsküllüsünden.
Hayırdır, anlat bakalım.
Abi neyini anlatayım ki? Böyle güzel giyimli adamlar geldiydi. Doktorlarmış sözde. Siz de görünce öyle zannettim ben de.
Ya sen baştan anlatsana şu hikayeyi.
Abi bir gün yine böyle oturuyorduk biz. Bunlar doktor muymuş neymiş? Geldiler. Laf öksürükten hastalıktan açıldı. Selami dedi bende öksürük var. Hüseyin dedi bende bel ağrısı var.
Senin neyin varmış?
Abi hiç sorma abi ya. Yani doktorlar bile korktu ben kendi derdimi anlatınca. Sen hiç durmazsın burada yani.
Ya oğlum sen hele bir söyle.
HIV mi ne varmış bende?
Nasıl öğrendin?
3 ay önce belediyeden adamlar gelmişti. Genel kontrol mü ne yapılıyormuş? İlaç verdiler, daha da vereceğiz dediler, gel dediler. Sonra da zaten o adamlar geldi.
Sen de belediyeden zannettin.
İyileşeceğiz dediler abi. Ne bilelim, İlaç verdiler. Birazcık da para verdiler elimize. Biz de saf saf gittik, ne bilelim.
Sen, Selami ve Hüseyin.
Ha, gitmez olaydık. Bir de kız vardı. Serum neyin verdiler bize?
Doktorların isimlerini biliyor musun?
Çelik Çomak gibi isimleri vardı. O gün demişlerdi de gülmüştük bayağı yani.
Çağan olabilir mi? Çelik'le Çağan.
Heh, yaşa abi. Çağan abi, evet Çağan'dı. Ama o Çağan yok mu Çağan? En Çağan'ı da oydu zaten.
Niye? Ne yaptı?
Abi götürdü, serum bağladı. Ben fena oldum tabii. Çıkarttım.
Ne yapıyorsun ya? Çıkartmasana.
Ya kötü oldum ben ya.
Tamam tamam bir dur tamam tamam.
Ya gideceğim ben ya.
Tamam, tamam bekle. Tamam bekle.
Ya İlla takacaksın dedi. Zorladı yani.
İyi olacaksın. Korkma bak iyi kork.
Peki iğne eline kesin battı mı?
Evet, yoksa durmazdı Deyyus.
İyi bulaşmış olabilir.
Çok da iyi olmuş. Bilseydim ben saplardım.
Sonra hastaneye değil mi?
Evet abi. Yani çok kötü oldum. Duramadım ben bir an.
Peki arkadaşların, onları gördün mü bir daha?
Hayır.
Haber aldın mı?
Aa, bayağı para aldılar galiba. Zavallılar inşallah kurtulmuşlardır.
Tamam. Hadi gel senle şimdi merkeze gidelim.
Yok abi, böyle iyi.
Oğlum biz polisiz. Unuttun mu?
Ne yapacağız merkezde?
Üf, ne yapmayacağız ki oğlum? Çay içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Sohbet, muhabbet falan. Sonra işte bir ara senden kan tükürük falan alacaklar. Bitti gitti.
Yok abi, gelmem ben.
Yapma ama oğlum. Bize yardım etmen lazım. Bunu sana yapanları yakalamamızı istemez misin? Hadi. Hadi. Kalk.
Hadi.
Kalk kalk.
Önce hekimler denek olarak kendilerini, aile bireylerini ve esirleri kullandılar. 20. yüzyıla gelindiğinde bu işe bazı kurallar getirilmiş olsa da İkinci Dünya Savaşı sırasında beyaz gömlekli Japonların 731. Birlikte, Almanların Auschwitz, Mauthausen ve başka kamplarda tutsakları bilim adına öldürmesine kimse engel olmadı. Hatta insan haklarının pek bir savunucusu İsveç'te bile şeker endüstrisi ve diş hekimlerinin sponsorluğunda Vipeholm Hastanesi'ndeki 600'den fazla zeka özürlüye 2 yıl boyunca aşırı miktarda şeker yedirilmesi ve 50'sinin ağzında ne kadar diş varsa çürütülmesi, Amerikan hükümetinin 40 yıl boyunca Alabamalı fakir ve frengili siyahileri tedavi etmeyerek hastalığın gidişini izlemesi büyük başarılar olarak kayıtlara geçti. Şimdilerde insan deneklerinin kullanımı, uluslararası sözleşmeler, çok sıkı etik kurallar ve aydınlatılmış rıza gibi önlemlerle sınırlanmış olsa da hala sürmekte.
Tamam oğlum korkma gel bir şey yok. Korkma ben yanındayım ya tamam. Bak bakalım sana ayaklı delil getirdim işte. Böyle gözüktüğüne bakma ha. Şirret cadıdır cadı. Tamam oğlum aç bir şey yok. Helal olsun.
Çağan HIV pozitif başkomiserim.
Niye de bu bizim bir işimize yaramaz ki? Başka yerden kaptığını söyler.
Hayır, söyleyemez.
Nasıl yani?
Açıklayacak mısın Bahar?
Yani Çağan virüsü Ömer'den kaptı.
Bunu tespit edebildiğimizi bilmiyordum.
Filogenetik analiz sayesinde mümkün.
Filogenetik.
Yani şöyle açıklayayım ben size. Virüslerin genlerini inceleyerek soy gelişimini ve evrim geçmişini belirlemek mümkün. Böylece soy ağaçlarını oluşturabiliyoruz.
Dalga mı geçiyorsun?
Dahası da var. Karşılaştırma da yapabiliyoruz. Yani iki veya daha fazla kişinin HIV soy ağaçları ortak kökene sahipse bunlar aynı kaynaktan enfekte olmuşlardır diyebiliyoruz.
Anlatabildim mi?
Yani Çağan virüsü Ömer'den kaptığını inkar edemez.
Edemez, elimizde kesin delil var.
Hadi Çağan öttü diyelim. Çelik.
Hiçbir şey yok elimizde.
Aslında var.
Ne demek şimdi bu?
Esas bombayı sona sakladım.
Ya bak böyle konuşma. Hakikaten kalbini kıracağım.
Tamam, ne sakladın? Bahar söyle.
Deneklerin bulunduğu arsa vardı ya.
Evet.
İşte o arsada cesetlerin çıkarıldığı çukurdan kağıt mendil bulmuşlar. Kağıt mendilin üzerinde DNA tespit ettim. Bilin bakalım kim?
1994'te Doktor Schmidt eski kız arkadaşına bir vitamin iğnesi yaptı. 6 ay sonra HIV virüsü taşıdığını öğrenen kız kendisine hastalık bulaştırdığı iddiasıyla doktordan şikayetçi oldu ve bir erkek hastasından aldığı kanı kendisine vitamin diye enjekte ettiğini iddia etti. Bilirkişiler her iki virüsün aynı ortak kökenden geldiğini kanıtladılar ve doktor kasten adam öldürmeye teşebbüsten 50 yıl hapse mahkum edildi. Bu olay virüslerin soy gelişimi ve evrim geçmişlerinin delil kabul edildiği ilk davadır. Aynı teknik 2000 yılında Libya'nın bir hastanesinde çalışan Filistinli doktorla 5 Bulgar hemşireyi idam sehpasından kurtardı. 426 çocuğa kasten HIV virüsü bulaştırmakla suçlanmışlardı. Dünya Sağlık Örgütü hastalığın onlar çalışmaya başlamadan önce defalarca hastaneye yatmış AIDS'li bir çocuktan bulaştığını kanıtladı. Ama Kaddafi yüklüce bir tazminat, bir nükleer reaktörün yapımı, çölde uranyum aramaya destek gibi birkaç uluslararası anlaşmayı imzalamadan onları sınır dışı etmedi.